Buraya habersizce iş makineleri geldi. Sondaj yapmak istemişler. Tabii belediyenin haberi olmadığı için buraya zabıta ekipleri gelmiş ve içeriye sokulmamış. Netice itibarıyla benim bildiğim kadarıyla bakanlıktan ve valilikten de bir takım yazılar gelmiş ve o yazılar üzerine belediye maalesef engel koyamıyor buna ve buraya girmiş vaziyetteler. Ama konu belediyenin konusu değil. Konu şunun veya bunun da konusu değil. Konu aslında bizim konumuz. Yani bizler bu kentin yaşayanları ve bileşenleriyiz. Bu kentte yaşıyoruz. Ve bu alanda bizim spor yaptığımız, yürüdüğümüz, parklarda çocuklarımızı gezdirdiğimiz, nefes aldığımız alanlar. Misafirlerimiz geldiği zaman ilk önce buralara başlıyoruz Ereğli'de gezdirmeye ve Ereğli'nin sahilini göstermeye. Şimdi burada bir cami yapmak istiyorlar. Bu caminin bir kısmını deniz üzerine yapacaklar, bir kısmını bizim sosyal alanlarımız üzerine yapacaklar ve buradaki rekreasyon alanını ve imar planlarını değiştirecekler. Bu alanlar bizim yaşam alanlarımız olduğu için yapılacak olan bu cami her şeyden önce dolgu alanlar üzerine yapılamaz. Her şeyden önce kıyıda cami yapılamaz. Kıyıda yapı yapılamaz. Yani kanun gereği de yapılamaz. Dolayısıyla bu camiye mutlaka bir ihtiyaç varsa burada 7 tane cami var. 4 tanesi 160 metre civarında bir mesafede buraya. Herhangi bir yerde camiyle ilgili ihtiyaçlar giderilebilir. Yine de ihtiyaç varsa farklı farklı bu şehirde pek çok alternatif alan var. Bu alternatif alanların herhangi bir tanesinde cami inşaatı yapılabilir, kurulabilir. Hiç kimsenin de bir itirazı olmaz. Ama şurada kentin merkezinden çıkıp da sahile ilk önce ulaştığınız yer ve işte amfiteyatronun olduğu, yürüyüş alanlarının olduğu, park alanlarının olduğu, kafelerin olduğu, güneşin batışını seyrettiğimiz, nefes aldığımız bu alana bir cami yapılması hakikaten bu alandaki yaşayan insanlara büyük bir hakarettir de aynı zamanda. Yani onların yaşam alanından çalmaktır. Yaşam alanlarından çaldıkları gibi hainliktir de. Bu kente yapılan bir büyük hainliktir. Üstelik dolgu alanlarına bu gibi yapıların yapılması son derece risklidir. Zonguldak'taki yapılan camide de aynı sorunlar vardır. İşte Kilimli sahil yolunda da olanı biliyoruz. Denizin kenarına cami yapılması, dolgu alanları yapılması yapılar açısından da büyük risktir. Burada 6 metre büyüklüğünde dalgalar oluşmaktadır büyük fırtınalarda. O camiyi su basacaktır. Bunu bugünden söylüyorum. Yarın da bunu o camiyi yaptıranların yüzüne karşı hep beraber söylemek durumunda kalacağız. İstiyoruz ki yapılacak olan şey geleceğe kalsın, mimari estetik güzelliğiyle kalsın, çok uygun bir yerde olsun ama bunun yeri sahil değildir. Cami her yerde yapılabilir, her türlü inşaat her yerde yapılabilir ama sahilde yapı olmaz. Biz bunu söylüyoruz ve bunun için de buradaki yapılan sondaj çalışmasına karşıyız. Bununla ilgili olarak da bundan sonraki süreçte çeşitli tepkilerimiz olacak, çeşitli eylemlerimiz olacak, çeşitli etkinliklerimiz olacak.